Bahar hemşire, şu diğer sonuçlar çıkmıştır. Onları bize getirir misin?
Merak etme, daha iyi olacaksın, tamam mı? Diğer sonuçlara da baktıktan sonra bir değerlendirme yapacağım. Bu sakin, sakin ol.
Doktor bey, kızımın nesi var?
Buyurun.
Kalp krizi mi geçirdi? Ne oldu?
Hayır, kalp krizi değil. Bakın şimdi. Kızınızın kalbinde kan akışını kontrol eden kapaklardan biri ağır hasar görmüş. O yüzden de nefes alamıyor.
Doktor bey, biz bir ay önce çok büyük bir felaket yaşadık.
Hı hı.
Kızım bir okulun tadilatına gönüllüydü. Okul yerle bir oldu. Nişanlısı, onlarca çocuk gözlerinin önünde.
Bir tek ben kurtuldum. Çünkü nişanlım Mehmet. O beni kurtardı. Üstüme kapandı.
Mucize gibi. Tanrı kızımı bize bağışladı.
Bu ne olduğunu açıklıyor aslında.
Enkazda kaldığı için mi oldu yani?
Takotsubo sendromu diyorsun yani.
Öyle görünüyor, evet.
O ne demek?
Yani diğer adıyla kırık kalp sendromu. Kızınız bayıldığında ekranda enkazın görüntülerini izliyor demiştiniz değil mi?
Evet.
Keder, üzüntü maalesef bazen fiziksel zararlar da verebiliyor.
Yani görüntüleri izlerken kızınızın kalbi o kadar sert atmaya başlamış ki kalbin bağlı olduğu kas yırtılmış.
Bu neden bizim başımıza geldi?
Nerede? Merak etme, ben kırık bir kalbi onarabilirim. Doğru doktora geldin yani, çok şanslısın.
Sağ olun doktor bey.
Birazdan seni ameliyathaneye alacağız. Eminim çıktığında çok daha iyi olacaksın.
Kalp kırmakta ustasın sanıyordum.
İmkan verilirse onarırım da.
Ne?
Dosyayı alabilir miyim hocam?
Ha, buyurun.
Aras hocam, nasılsın?
Başhekimim iyiyim ama acelem var. Yürüyelim mi?
Tabii ki. Verde Alagöz adında bir hastan varmış.
Takotsubo kardiyomiyopatisi.
Ya da kırık kalp sendromu.
Ha öyle deyince daha romantik oluyor, daha <laughs> kabul edilebilir oluyor değil mi?
Aras, Verde'nin babası senden şikayetçi.
Neden? Ha şu şey ne ne ya o? Mişa yağı mıydı o? O mesele mi?
Evet, bir tür koruma ritüeliymiş.
Hastanın koluna kesik atmaktan bahsediyorlar, farkında mısın?
Farkındayım.
Enfeksiyon riskini söylememe gerek yok herhalde değil mi? Senin de en hassas olduğun konu bu değil mi? Ya bütün kalp damar cerrahisindeki bütün cerrahları sen gereksiz ameliyatlar ve enfeksiyon oranları yüzünden kovmadın mı? Herhalde şimdi gelip bana bu ailenin kızının koluna kesik açıp böyle otla yağla falan olmasını herhalde söylemeyeceksin değil mi?
Senin kontrolünde steril bir bisturiyle küçük yüzeysel bir kesik.
Başhekimim, hastama kimse, yani benim dışımda kimse bisturiyle yaklaşamaz.
Anlıyorum ama hastanın hayatta kalacağım inancıyla ameliyata girmesini istemez misin?
Ben Antakyalıyım. Çocukluğum da doğunun köylerinde geçti. Kar yağdığında, kış geldiğinde, o köy yolları kapandığında değil doktor, hiç kimse girip çıkamazdı o köylere, biliyor musun? Halk da böyle saçmalıklara, masallara inanıp dururdu. Ben küçükken en yakın arkadaşımı neden kaybettim biliyor musun? Zatürreden. Adamın bir tanesi geldi, dedi ki çırılçıplak kara yatıralım, karla ovalım iyileşir. O yüzden işte.
Başın sağ olsun. Ben de Bingöl'de görev yaptım biliyorsun.
E tamam, ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz ama. Enfeksiyon riskini gerçekten göze alamam. Ayrıca Verde ve ailesi bir şeye inanmak istiyorlarsa doktorlarına inansınlar. Bu ellere güvensinler. Başka bir şey değil.
Aras.
Başhekimim, kalp damar cerrahisi başkanlığını teklif ettiğinde eğer senin her söylediğini kabul edeceğimi düşündüysen gerçekten şu...
Hayır tabii ki de.
Tek bir soru soracağım sana. Tek bir soru. Bu hasta hakkındaki son karar senin mi benim mi?
Senin.
Şahane. O zaman ben ameliyathaneye gidiyorum.
Kahveni unutmuşsun.
Azra ben biraz sert tepki verdim.
Sen de bunsuz içmezsin kahveni. Karşılaşıyoruz ya hep. Öyle duyuyorum. Sağ ol.
Afiyet olsun. Beğendin mi?
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Evet, ne yaptık?
Verdi ameliyatı hazır.
Hadi bakalım.
Hadi. Ventriküler fibrilasyon nabzı da yok. Hadi.
Mert, Aras Hoca'ya haber ver hemen.
Sen ambuya geç hemen, geliyorum ben.
Beyefendi, tamam sakin olun.
Ne oluyor kızıma?
Lütfen sakin. Sizi dışarı alabilir miyim sizi?
Kızıma ne oluyor?
Lütfen dışarı alabilir miyim sizi? Yardımcı olun bana. Ne olur, lütfen. Burada bekleyin olur mu? Girmeyin içeri.
Aras hocam, hemen acile gelmeniz gerekiyor. Hazır.
Tamam. Normale döndü.
Ne oldu?
Hasta V F'ye girdi. Ama şimdi kalp ritmi normal, stabil.
Hmm, bakalım. Evet, stabil görünüyor o zaman. Ameliyathaneye alalım. Bu işi de bitirelim artık.
Hadi.
Dur, dur, dur. Bir saniye.
Hadi.
Geri al, geri al.
Defibrilatöre geçiyorum.
üç yüz joule. Hadi.
üç yüz yıl geliyor.
Gel. Hazır.
Hazır. üç yüz geldi.
Tamam, normale döndü. Ne oluyor böyle ya?
Bu halde götüremeyiz ameliyathaneye. Stabil değil.
Senin yüzünden. Ritüelimize izin vermedin, ondan oluyor bunlar.
Beyefendi dışarı çıkar mısınız? Lütfen işime karışmayın. Hastanın durumunu görüyorsunuz.
Görüyorum. Asıl görmeyen sensin.
Beyefendi, Aras Hoca en kıymetli cerrahlarımızdan. Lütfen yapmayın.
Ama halden anlamıyor. Ne olur izin verseydin. Neler yaşadığımızı anlattık sana. Tutunacak bir tek dala ihtiyacımız var. Hiçbir vicdanın yok.
Aras Hocam. Gelin, buyurun.
Hep böyle inadı minnet devam et. Bravo sana ya.
Derin. Derin. Hastanın babasıyla Aras'ın uzlaşması lazım.
Farkındayım ama Aras fikrini değiştirmez. Yani babayı ikna etmemiz gerek.
Ya da belki bir ihtimal sen onun fikrini değiştirebilirsin.
Ben.
Bir dene olur mu?
Tamam, bu onu ameliyata kadar stabilize eder.
Hı hı. Ya da Mişa'ya sürmelerine izin verebilirsin.
Ne anlamadım, ne diyorsun ağzın içinde?
Ya da Mişa'ya sürmelerine izin verebilirsin dedim.
Derin. Cerrahım ben, tamam mı? Şaman değilim. Öyle yağydı, kesikti falan benim işim olmaz.
Ha öyle mi? Ben şamanım çünkü. Kızı yağlayıp ovaladıklarında bir anda iyileşeceğini düşünüyorum.
Tamam, bundan sonra üfürükçülere gideriz. Olur mu? Tahtaya falan vururuz ameliyatlardan önce. Cerrahlara güvenmek yerine böyle yöntemler yaparız, olur mu?
Hı hı. Pace'li kalp ritmi normal.
Tamam, çok güzel. Hadi o zaman ameliyata.
Hadi Mert.
Al tüpü oradan.
Tüpü aşağıda. Tamam, sakin, sakin ol.
Verdi. Nefes alman için seni kaldırıyorum.
Satürasyon düşüyor.
Tamam bende. Hasta bende.
Tamam, sen de.
Tamam, nefes al. Değerleri düşüyor hocam. Boğuluyor.
Derin hırıltı duyuyorum.
Ödem mi?
Furosemid.
Hazır.
Enjekte edin.
Arkaya destek geliyor. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Kafanı arkaya yasla. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Tamam, kafanı yasla. İyi olacaksın. Tamam. Güzel. Tamam, geçti.
Aras.
Hı.
İlacın ciğerleri kurutması zaman alacak.
Başka şansımız yok. Bu şekilde ameliyata giremem.
O zaman istediklerini yap.
Hocam değerleri normale dönüyor. Beklemedeyiz.
İmasında bile bulunma Derin. Gerçekten kaldıramam.
Aras. Bir dursana sen.
Ne oldu Derin?
Öyle her sinirlendiğinde acısını benden çıkaramazsın.
Haklısın. Özür dilerim.
İkincisi bu seninle ilgili değil. Senin inançlarınla, senin cerrahi yeteneklerine ilgisi yok. Bu Verde ile senin hastanla ilgili, anlıyor musun? Bu kadar bile kendinden taviz veremiyor musun? Gerçekten mi ya?
Acil çağrı verdi arkadaşlar. Ne oluyor burada?
Ne oldu? Ameliyata girecekti kızım.
Ameliyata alamıyoruz çünkü stabil değil.
Yine mi kalbi durdu? Yeter artık ya. Yeter.
Beyefendi lütfen sesinizi yükseltmeyin.
Yeter. Ben kızıma bu adamın dokunmasını istemiyorum. Derhal başka bir hastaneye sevk edin bizi.
Beyefendi bakın, endişenizi anlıyorum ama lütfen siz de bizi anlayın. Kızınızın şu noktada hareket ettirilmesi maalesef mümkün değil.
Ya yapmamıza izin verin ya da sevkimizi yapın. Hemen. Anladınız mı beni?
Bir karar vermeniz lazım. Aras, ya sen bir taviz vereceksin, beyefendi ya da siz. Ama Verde'nin bu ameliyatı olması şart. Başka çözüm yok.
Aras Hoca'dan bir haber mi var?
Yok başhekimim. Ama ceza infaz bölmesi şahane. Baya baya kurulmuş. Aa, bu da elmanız. Suzan Hoca bahsetmişti yani.
Ya seni Allah bildiği gibi yapsın. Sus artık ya, sus.
Ya niye susacakmışım? Doktor sana şekerin var, kalbin var, tatlı yasak dedi. Sen dün iki kutu lokum yedin, bugün de künefe yemeye gidelim diyorsun.
Allah'tan kork be. İki tane lokum yedim. Onu da boğazıma dizdin.
Ya senin iyiliğin için konuşuyoruz. Kötülüğünden mi konuşuyorum ben?
Vır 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 susmuyorsun. Bezdirdin canımdan beni. Al, al bakalım çıkarıyorum bunu da işte. Duymuyorum artık işte seni. Duymuyorum. İstediğin kadar konuş.
Tamam, ben de bunu çıkarıyorum. Bundan sonra ne yersen ye. Görmüyorum seni. Ben de sana bakmıyorum.
Amcacığım ne oldu?
Duymaz ki seni. İşitme cihazını çıkardı. Doktor şeker yasak dedi. Dün iki kutu lokum yedi, bugün de künefe yemeye gidelim diyor. Sen de doktorsun oğlum, bir şeyler söyle bakalım.
Vallahi amca sen doğruyu söylüyorsun.
Gel de anlat. Yıllardan beri bir inat bir inat. Abim oluyor kendisi. Eşlerimiz öldü, birbirimize bakmaya çalışıyoruz. Ama ne çektiğimi bir ben bilirim, bir de Allah bilir.
Amcacığım al sen bu elmayı. Acıktıysa şeker sinir yapar. Sen künefeyi boş ver. Elma ver abine, barışın.
Al, doktor elma verdi. Künefe yerine elma yesin diyor.
İstemez.
Bunu da istemiyorsan o zaman takma dişlerini de sök at.
Geçmiş olsun.
Sağ olun efendim, sağ olun. Allah razı olsun.
Hocam hep unutuyorsun telefonu. Hiç alışamadım şuna ya.
Ali Haydar hocam, bu ne şıklık.
Damat gibi oldu.
Andaç ne deyirsen?
Ee, Barış, e, bu arada Kuzey'in e, annesi okulu aramış ama ikna olmamışlar. Müsaade edersen biz bir gidelim. Hani dava falan açmak isterse yanında olduğumuzu söyleyelim.
Bir dakika, bir dakika. Bunu böyle hastane adına mı söyleyeceksiniz?
Aynen öyle. Barış hocam sağ olsun. Koca vakıf arkamızda.
Yani vakıf tabii büyük bir kelime ama ya bunlar teferruat. Ben sizin arkanızdayım. Gerekirse davayı açıyoruz o okula.
Ben doğru mu duydum? Siz okula dava mı açıyorsunuz?
Anne dava açarsa biz yanındayız.
Ama bu hastane için çok büyük bir risk. İşler istediğiniz gibi gitmezse onlar bize dava açabilir.
Başhekimim risk alalım demiştir. Neyniyek, gitmeyelim mi?
Bizim için önemli olan Kuzey.
Suzan, başka çaremiz yok. Çocuğun gerçekten yardıma ihtiyacı var.
Vallahi hayatımıza yahşice renk geldi ha.
Anladım. Siz durumdan beni haberdar edin. Ters giden bir şey olursa elimden geleni yaparım.
A- Ama Suzan Hocam bari siz yapmayın. Lütfen söyleyin.
Hastanenin basın danışmanı olarak söyleyeceğimi söyledim. Bundan sonrası sizde.
Gidin o çocuğun hakkını savunun. Size kolay gelsin.
Odada değil mi telefon?
Odada.
İnşallah, inşallah. Hadi bakalım.
Alo. Evet burası. Ha, yok öyle bir hastamız yok. Yok diyorum beyefendi. Siz laftan anlamıyor musunuz? Lütfen terbiyeli olun. Edin. Nereye şikayet etmek istiyorsanız edin. İyi günler.
Babam değil mi arayan?
Aa, yok yok. Hayır. Bambaşka bir hastayı soruyorlar.
Yalan söylüyorsunuz. Babam buldu beni değil mi?
Hayır dedim ya Ceylancığım.
Andaç Hoca nerede?
Hastane dışına çıktı bir hastası için.
Ne, ne zaman gelecek?
Bilmiyorum.
Derin. Ay, bana bak lütfen şey diye verdi demeyeceksin değil mi bana?
Diyeceğim tabii ki.
Deme lütfen deme.
Ya ailesi ikna olmadıysa? Ya sevk edelim diye inat ederlerse?
Sevk. Yani stabil duruma gelmişse sevk ederiz olur biter. Ne yapalım? Ne yapacağız yani?
Ya gelmemişse? Ya böyle inat edince asla geri dönmüyorsun değil mi? Ne yapacağın hakkında en ufacık bir fikrin yok.
Ne alakası var Derin ya? Gerçekten ne alakası var?
Yani ne yapacağımızı bilmek yetmiyor galiba bazen değil mi Aras Bey? Hayatta sadece siyah ve beyazlar yok, griler de var.
Ya sen gelip siyahla beyazı ben karıştıracağım demesen gri de olmayacak Derin.
Saçmalıyorsun şu an. Ya kız aşıkmış işte Aras. Nişanlısını gözünün önünde kaybetmiş. Onsuz kalbi atmak istemiyor. Nesini anlamıyorsun bunun? Hayatta tek bir şeye tutunuyor ya, bir geleneğe tutunuyor. Her şeyini kaybetmiş bir hastaya bu kadarını vermek çok mu zor ya?
Derin anlıyorum. Nişanlısı sevdiği kadın uğruna kendini feda ediyor. Tamam çok güzel, çok müthiş bir aşk hikayesi bu. Bunun anlaşılmayacak bir şey yok.
Bu kadar mı gerçekten?
Ne kadar mı? Bu kadar. Ne?
Sen sevdiğin biri için hiç mi delice bir şey yapmadın? Hı? Kendini tehlikeye atacak kadar mesela.
Derincim bak sen de ben de biliyoruz ki.
Verdi'nin aşkı yaşayacak cesareti varmış demek ki. Uğruna ölüm göze alınacak kadar da sevinmiş. Böyle iflah olmaz bir romantik gibi konuşuyorum. Aşırı sinirim bozuluyor değil mi? Ama demek ki Aras Bey, kalp sadece öyle hastalanan bir şey değildir belki de. Hı? Sevmek, sevilmek de kalbin işlevlerindendir. Olabilir mi?
Derin. Derin. Bir bakar mısın? Derin hocam. Ee, bakın bir değerlendirme yapmamız lazım sanırım. Ne oluyor bu kim?
İyileşeceksin güzel kızım. Allah seni bize, ailene bağışladı. Rabbime şükürler olsun.
Benim yüzümden öldü Mehmet. Beni kurtarmak için. Benim üstüme kapandı. Benim için öldü.
Yok kızım, sakın ha, sakın öyle deme. Allah'ın takdiri. Demek ki senin yaşayacak güzel günlerin varmış. Sen Mehmet'im için de yaşa.
Derim. Bu mişe yağı meselesini yapacaksanız steril bir ortamda, steril bir bisturiyle tamamen bizim denetimimizde olmalı. Başka türlüsü çünkü mümkün değil.
Tanrı seni korusun kızım. Biz hazırız hocam.
Teşekkürler hocam.
Hadi bakalım.
Her şey güzel olacak.
Hazır mısın? Hadi.
Hadi.
Hocam olacak galiba.
Oldu bile. Artık ritüel mi işe yaradı bilmiyorum tabii.
Face teli de tabii etkili olmuştur.
Mehmet! Mehmet uyan! Yardım edin, kimse yok mu?
Ne durumdayız Gökhan?
Çok az kanama var hocam.
iki sıfır Pro.
Kanama duracak gibi hocam.
Cross klemi çıkartalım. Karda kan akışını sağlayalım.
Kapak açık. Aort klempini açıyorum. Açık. Ne oldu hocam?
Yani spontan pompalaması lazım.
Monitörde de bir şey gözükmüyor.
İyi o zaman. Biz biraz yardımcı oluruz. Kaşıklar.
Görünür nabız yok hocam. Hala yok.
Daha güçlü bir şey lazım hocam.
Evet Gökhan. on miligram intrakardiyak epinefrin. Al.
Hala nabız yok hocam.
Kaşıkla.
Hocam daha ne kadar devam edeceğiz?
seksen.
Şarj ediliyor. Hazır.
Ver.
Görünür nabız yok hocam.
Hazır.
Hazır. Görünürde nabız yok hala.
Hocam ölüm saatine girelim mi?
Hayır Gökhan, daha değil. Sabret Gökhan, sabret. Sessiz ol.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Üç, dört. Bir kere pompalasan gerisi gelecek. Hadi.
Hocam bu saatten sonra işe yaramaz.
Yarar Gökhan. Sen hocana güven. Sessiz ol oğlum, olur mu? Hadi güzel. Sekiz, dokuz, on.
Geri döndü hocam. Nabız var.
Hocam başardınız. Kurtardınız hastayı.
Hadi bakalım toplayalım.
Doktor bey, kızım. Kızım nasıl?
Sizin yağ işe yaradı.
Oh, çok şükür.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Şimdi şöyle çok zor bir ameliyat oldu ama şu anda her şey çok normal. Yoğun bakımı aldık. Bütün değerleri normal seyrediyor. Gözetim altında, merak edilecek bir durum yok.
Çok teşekkür ederim doktor bey. Çok sağ olun. Çok sağ olun doktor bey.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.